Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne göstereceğim? İntro nasıl yapılır onu göstereceğim. Facecam yok çünkü görüyorsunuz Bandicam'la çekiyorum. Şimdi Chrome tarayıcımızı açalım. Aç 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 aç. Hani her şeyi burada yapıyorum. Bir şey olmasın diye. YouTube'a giriyoruz. Buraya Adem Ay. Bunu yazıyoruz. Bakın burada TV introları çıkar. Buradan buraya gelin. Buradan seçin birisini. Zaten indirme linki açıklama kısmında gördüğünüz gibi. Oradan işlemleri yapın. Geldi buraya. Ben bunu seçtim. Bir dakika, sesi kısık. Evet, 8 saniye yazı gelecek. Şimdi buna sağ tık yapın. Sağ tık. Birlikte açın üstüne geliyoruz. Movie Maker. O sizde yoksa Windows'u kendi sitesinden indirebilirsiniz. Evet, atıldı buraya. Şimdi burada açıklama yazısı diyoruz. Şuraya hemen bir tam ekran yapalım. Ben bir dakika. Şunu bir düzenleyelim. Buraya Salih sen bir silin. Çakır yazalım mesela. <clears throat> Metni düzenle diyelim. Ben şimdi bakın, şimdi metnin başlangıç zamanı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buraya tıklayıp öyle yapabilirsiniz. Şimdi 8 saniye metin gelecek. Şurayı bir düzenle diyelim. Buradan 8 saniyeyi seçelim. Baştan alalım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bunu görünüm yok. Proje. Evet, projeden geniş ekran yapıyorsunuz. Standarttadır bu. Geniş ekran yapıyorsunuz. Dosyaya gelip filmi kaydet, yüksek tanımlı ekran için. Yüksek tanımlı ekran için bir dakika. Buraya kaydet deyin. Hayır. İşte bunun ismini değiştirelim. Tamam. Kaydet diyelim. Filmi kaydediyor. Kaydediyor. Hemen kaydediyor zaten. İntro yaklaşık bir 10 saniye falan olduğu için. Yürüt diyelim şimdi. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Şimdi bunu nasıl videonun başına koyacağız? Mesela şunu bir kaldıralım. Sen bir kaldır. Evet, kaldır. Bizimki burada zaten. Şunu bir atalım. Tamam mı? Bu dosyayı alsın. Bu masa üstündeki, yani filmim yaptığımız dosyayı çizgiye sürüklüyoruz. Şu sona sürüklersek, evet, sona sürüklersek sona geliyor. İsterseniz video sonu introsu da yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım, gerek duymuyorum. Bakın gördüğünüz gibi, bir dakika şunu bir hazırlasın. Evet. Bakın. Çok güzel oluyor. Bu benim başarısız introm. Evet, gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi kapatalım. Değişiklik kaydetmek istiyor musunuz? Hayır, kaydetmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Abone olmayı.